Öncelikle Barantaş olarak tüm İzmir halkına ve taşınanlara günaydın diyoruz. Barantaş olarak söz verdiğimiz gibi verdiğimiz saatte müşterimizin evindeyiz. Hazırlıklarımızı tamamlamak üzereyiz. Bunu tüm İzmir halkıyla taşınmayı düşünen insanlarımızla paylaşmak istiyoruz. Barantaş olarak bugün Nergiz'deyiz. Gördüğünüz gibi evimizin salon kısmındayız. Şu anda gördüğünüz gibi paketleme işlemi bitmek üzere. Salonumuzun sandalyelerini görüyorsunuz. Tüm sandalyelerimiz, mobilyalarımız, tüm ev eşyamız kalın patpatlarla, streçle sarılmış durumda. Kesinlikle kirlenmesi, tozlanması, ıslanması mümkün değil. Kırılabilecek diğer eşyalarımız kolilerde. Onlar da beyaz patpatlarla sarılıp kolileniyor. Bu şekilde nakil esnasında en ufak bir kırılma, çizilme olmadan yeni evimize taşıyabiliyoruz. Salonumuzun masasını görüyorsunuz. Ayaklar da dahil olmak üzere çepeçevre mavi kalın patpatlarla sarılmış durumda. Salonumuzun üçlü koltuğu ne kadar büyük olursa olsun dört taraf tamamen kalın mavi patpatla sarılmış ve streçlenmiş durumda. Nakil için hazır. Ayrıca sandalyemiz var burada yine gördüğünüz gibi. Kırılabilecek cam eşyalarımız komple sarılmış durumda. Küçük bir dolabımız var. O da aynı şekilde sarılı paketlerimiz. Gördüğünüz gibi bir vitrinimiz var. Kalın patpatla sarılmış ve cam yüzeyi işaretlenmiş durumda. Taşınma esnasında dikkat çekip kırılmasını engellemek için aynı şekilde büyük bir dolabımız daha var, vitrin. O da dikkat uyarı amaçlı işaretlenmiş durumda. Salonumuzun diğer koltuğunu görüyorsunuz. Ne kadar büyük olursa olsun tamamen mavi patpatla streçle çevrilmiş durumda. Koltuğumuz burada. O da çepeçevre sarılmış durumda. Diğer yastık kılıflarımız, battaniyelerimiz hepsi tek tek poşetlenmiş nakil için hazır. Vitrinimiz var burada. Gördüğünüz gibi konsol tamamen mavi kalın patpatlarla sarılmış, streçlenmiş, taşınmaya hazır durumda. Üstünde televizyonumuz var. Plazma işaretli ve kırılabilir uyarısı amaçlı. Halılarımız streçlenmiş durumda gördüğünüz gibi. Ütü masamız da dahil olmak üzere.
Gördüğünüz gibi Barantaş olarak asansörlü, sigortalı, güvenli bir şekilde müşterimizin tüm eşyası kendi eşyamız gibi tertemiz bir şekilde yeni evine nakil için hazır durumda. Tüm İzmir halkına ve taşınmayı düşünen insanlarımıza tavsiye ediyoruz. Barantaş kalitenin ismi, Barantaş nakil, ev naklinde güvencenin teminatı. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz.